Merkez Bankası Ocak iki bin yirmi bir enflasyon raporunu yayınladı. Bu raporlarda en çok öne çıkan tabii Merkez Bankası'nın enflasyon tahminleri oluyor. Ayrıca bunun arkasında yatan varsayımlar ve iktisadi görünüm de önemli oluyor biliyorsunuz. Bu raporda te- tahminlere temel oluşturan e, varsayımlara baktığımız zaman en önemli değişikliğin petrol e, ve diğer ithalat fiyatlarındaki revizyon olduğunu görüyoruz. Ayrıca gıda fiyatlarında da bir yukarı yönlü güncelleme var. Petrol fiyatları neredeyse yüzde yirmi beş yukarı güncellenmiş. Emtia fiyatları da, ithalat fiyatları da yukarı çekilmiş. Yine asgari ücret artışları dikkate alınarak birim işgücü maliyetlerine dair varsayımın da yukarı çekildiğini görüyoruz. Öte yandan bütün bu yukarı yönlü etkilere rağmen iki bin yirmi bir enflasyon tahminleri değiştirilmedi. Yani yüzde dokuz virgül dört düzeyinde tutuldu. dokuz virgül dört tabii oldukça iddialı bir tahmin olarak kalıyor. Çünkü arka planda gıda enflasyonu varsayımı yüzde on bir virgül beş. Uluslararası gıda fiyatlarının hızla arttığı bir dönemde yüzde on bir virgül beş yıllık gıda enflasyonu biraz iyimser kalıyor. Üstelik emtia fiyatlarındaki revizyon da ortadayken. Ancak bunlara rağmen Merkez Bankası tahmin revizyonu yapmadı. Yani dokuz virgül dördü tuttu. Neden yapılmadığı da şöyle açıklanıyor. Merkez Bankası diyor ki ben arz ve maliyet yönlü enflasyon baskılarını görüyorum fakat bunları daha sıkı politika uygulayarak telafi edeceğim diyor. Para politikasını sıkı tuttuğum için hem döviz kuru istikrarlı olacak hem de beklentiler iyileşecek. Bu kanallardan gelecek aşağı yönlü etki de işte bahsettiğim diğer olumsuz etkileri telafi edecek. Yani Merkez Bankası böyle bir iletişim yapıyor ve hedefe yakın kalmak için sıkı duracağı mesajını veriyor. Peki yıl boyunca enflasyon nasıl bir seyir izleyecek? Yani kısa vadede enflasyon görünümü nasıl? Verilen tahmin grafiğine baktığımız zaman şunu görüyoruz. Önümüzdeki aylarda, yani Nisan-Mayıs aylarına kadar baz etkilerinin de katkısıyla enflasyonun yüzde on altılara çıkması bekleniyor. Sonrasında kademeli bir düşüşle enflasyonun yıl sonunda yüzde dokuz virgül dörde ulaşacağı öngörülmekte. Kısa vadede patikaya katılıyorum. Gerçekçi görünüyor. Fakat sonrasındaki düşüş daha yavaş olabilir. Çünkü bir anda enflasyon ataletini kırmak mümkün değil. Dolayısıyla bu sene tek haneli enflasyon biraz zor görünüyor.
Ee, aslında Merkez Bankası da bunun farkında. Zaten gerek basın toplantısında gerekse raporda risklerin yukarı yönlü olduğuna fazlasıyla vurgu yapılmış. Yani Merkez Bankası bu dokuz virgül dört hedefine ulaşmanın kolay olmadığını biliyor. Ancak dokuz virgül dört değeri bir gösterge hedef niteliğinde olduğu için bunu değiştirmemeyi tercih ediyor. Ee, doğal olarak daha bir ay önce koyduğu bir hedefi tabii ki hemen değiştiremezdi. Bunun yerine şöyle bir iletişim tercih edilmiş gibi görünüyor. Bu sene hedefe ulaşmak kolay olmayacak. Ee, yine de elimizden geleni yapacağız diyor Merkez Bankası. Yani raporun temel mesajı bu. Ee, sıkı para politikası vurgusu pekiştiriliyor. Ee, kararlılık ve sabır vurgusu da daha da ön plana çıkıyor diyebiliriz. Peki orta vadeli tahminlere ne oldu? Yani iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılı tahminleri ne durumda? Bu tahminler de değişmedi. iki bin yirmi iki tahmini yüzde yedi, iki bin yirmi üçte beş olarak korundu. Aslında değişmeleri de beklenmiyordu çünkü zaten bu tahminler de bir hedef niteliği taşıyor. Yani aynı zamanda bir taahhüt içermekte. E, hal böyle olunca bu, de, bu hedeflerin değişmemesi zaten beklenen bir durumdu. E, asıl merak konusu Merkez Bankası'nın bu tahminleri tutturmak için nasıl bir para politikası uygulayacağıydı. Yani e, faizler ne kadar süre hangi sıkılıkta devam edecek? E, bu konuda önceki toplantılara göre bir adım öteye geçilerek e, reel faiz e, konusuna nasıl bakıldığına dair de bazı ipuçları verildi. E, benim burada dikkatimi çeken konu e, reel faiz hesaplanırken hem gerçekleşen hem de beklenen enflasyona bakılacağı ifadesiydi. Yani şöyle bir çerçeve anlıyorum ben buradan. Beklenen ve gerçekleşen enflasyonun ortalaması alınacak ve Merkez Bankası politika faizi bundan daha yüksek tutulacak. Aradaki fark zaten reel faiz biliyorsunuz. Peki bu reel faiz ne olacak? Hangi düzey makul? Bunun yanıtı verilmemiş tabii. Verilmesi de beklenmezdi zaten ama bazı ipuçları var. Yani Merkez Bankası diyor ki bu reel faiz enflasyon eğilimine dair göstergeler takip edilerek ayarlanacak ve her ay bu konudaki değerlendirme Para Politikası Kurulu metinlerinde kamuoyuyla paylaşılacak. Şimdi bu bilgiler para politikasının öngörülebilirliği sorununu tam olarak çözüyor mu? Çözmüyor. Ama bir önceki toplantılara göre daha fazla bilgi içerdiğini söylemek mümkün. Bence raporun en önemli mesajlarından bir tanesi buydu. Reel faiz ve sıkıla, sıkılığı, yani para politikasının sıkılığını nasıl değerlendireceğimiz konusunda Merkez Bankası bize bir miktar daha bilgi vermiş oldu.
Onun dışında bir önceki para politikası kurulu toplantısında öne çıkan uzun bir, bir müddet sıkı durulacağı sinyali yinelendi ve Merkez Bankası Başkanı altını çize çize şu mesajı verdi. Faiz indiriminden söz etmek için henüz çok erken. Böylece ne yapmış oldu? Kısa vadede siyasi veya diğer telkinlerden kaynaklanabilecek bir indirim spekülasyonunu da sınırlamış oldu. Peki bu verilen bilgiler ışığında önümüzdeki dönemde faizler nasıl seyreder? Bu yapılan iletişim, bugünkü rapor bize şunu söylüyor. Merkez Bankası politika faizi en az yıl ortalarına kadar sabit kalacak. Sonrasında ortaya çıkabilecek bir indirim döngüsünün zamanlamasını tahmin etmek için de bazı göstergeleri yakından izlemek gerekiyor. En önemli değişkenler enflasyonun mevsimsellikten arındırılmış ana eğilimleri olacak gibi görünüyor. Özellikle beklentiler ve fiyat yayılım endeksini de yakından takip etmek gerekiyor. Basın toplantısında bana göre en önemli anlardan biri Merkez Bankası Başkanı'nın fiyat istikrarı ve büyüme arasındaki ilişkiyi orta uzun vadeli bir zeminde düşünmek gerektiği vurgusuydu. Böylece ne yapılmış oldu? Uzun vadeli kalkınma hedeflerine ulaşılabilmesi bakımından fiyat istikrarının gerekliliği net bir şekilde ortaya konulmuş oldu. Doğrusu bu net duruşu kayda değer bulduğumu ifade etmeliyim. Kısa vadeci, miyopik bakışı reddeden bir yaklaşım sergilenmiş oldu. Sonuç olarak rapor kendi içinde dengeli ve tutarlı mesajlar içeriyor. Merkez Bankası Kasım ayından bu yana fiyat istikrarı odaklı net bir duruş ortaya koyuyor ve bu çerçevede de ilerlemeye devam ediyor. Bugünkü enflasyon raporu yakın dönem para politikası kararları ile para ve kur politikası metninde ortaya konulan vizyonun daha da geliştirilip bir adım öteye geçirilmesi konusunda bence önemli bir adım oldu. Umarım bu tutarlı çerçevenin uygulanabilmesi için de elverişli bir ortam oluşabilir önümüzdeki dönemde. Benim değerlendirmelerim bu kadar. Teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.